Selam! Bu videoda arkadaşlar size yürüyerek kilo vermenin bütün inceliklerinden ve püf noktalarından bahsedeceğim. Yürümek benim için kilo vermek deyince aklıma gelen, sonuç aldığım ve yaptığım neredeyse ilk şey diyebilirim. Before after'larıma bakarsanız eğer, after'larımdaki bu inanılmaz sonucu aldığımda benim aslında rutinimin en başlarında yer alan şey yürümekti. Daha önce de bununla ilgili çektiğim iki videom var. Onları da izleyebilirsiniz. Şimdi hazırsanız eğer yürüyerek nasıl kilo verdim, nasıl kilo verebiliriz, incelikleri, püf noktaları ne? Mesela yeni başlayan biriysek ya da hiçbir şey bilmiyorsak nereden başlamalıyız? Diyelim bugün dedik ki ben kilo vermek istiyorum ve bu doğrultuda yürüyeceğim. Ama ne yapmalıyım? Nasıl yürümeliyim? Dışarı çıkıp nasıl adımlar atmalıyım? Kaç adım atmalıyım? Ne yaparsam eğer boş boş yürümem de yağ yakıp kilo veririm? İşte bu soruların hepsini cevabını vermeye geldim size. Siz şimdiden videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben de hemen bütün bu ayrıntıları size anlatmaya başlayayım. Şimdi yürümek benim en sevdiğim şey arkadaşlar. Çünkü ben inanılmaz sonuç aldım yürüyerek. Bakın şu vücudumdaki incelmeye bakın. Yürüyüş bütün vücudu çalıştırıyor. Sizin komple kilo vermenizi, yağ yakmanızı sağlıyor. Ama aynı zamanda hem postüre çok iyi gelirken, yani aynadan baktığınızda nasıl benim before fotoğraflarımda böyle hafif kambur dururken after'lar daha bir dik. Bakın ben hiçbir çaba sarf etmedim bunun için. Gerçekten postürü düzeltiyor. Sizi böyle uzun ince bir hale getiriyor. Bacaklarımdaki incelik zaten inanılmaz etkisini gördüğüm bir numaralı yerlerden biridir. Bunların tamamını ben yürüyüşe borçluyum arkadaşlar. Nasıl yürüdüm? Öncelikle kendimden bahsetmem gerekirse benim her zaman hedefim minimum 7000 adımdı. 7000 adım, 10.000 adım. Benim için en ideal rakamdı. Tabii 15.000 adım, 20.000 adım atanlar da çıkacaktır elbette ve bu onlara çok iyi gelecektir. Ama ben açıkçası 15.000 adımdan üstünü fazla buluyorum biraz. Neden derseniz bu videodaki her şey şu an söyleyeceğim gibi benim tamamen kişisel fikrim bu arada. Bende olan etkileri. Elbette istisnalar vardır, kaideyi bozmaz biliyorsunuz. Ama bence arkadaşlar 15.000 adımdan üstü birazcık fazla. Yorgunluk yaratıyor. Vücutta biraz stres yaratıyor. Daha çok acıktırıyor sizi. Yani 20.000 adım atıp da eve gelip normal yiyeceğiniz porsiyonlarla, yani spor yapan biri gibi yiyeceğiniz porsiyonlarla bilmiyorum. Yani bana yetmiyor. Ben açıkçası o kadar çok adım atarsam eğer, attığım zamanlar inanılmaz acıkıyorum ve bunu dengelemek için de çok fazla yiyorum. Bu da benim için almam gereken kaloriden fazlası demek oluyor gibi gibi ve yorgun oluyorum. Yorgunluk bende bir stres yaratıyor. Gün içerisindeki enerjimi çok düşürüyor. Ağırlık antrenmanı yapacaksam eğer ona enerjim kalmıyor ya da gün içerisindeki herhangi bir şeye de enerjim kalmıyor. O yüzden ben arkadaşlar kendimde 7000-10.000 adım civarını normal buluyorum ve orada açıkçası birazcık duruyorum, bırakıyorum yani. Gelelim nasıl yürümemiz gerektiğine. Şimdi nasıl yürümemiz gerektiğini anlatacağım. Bir de birazdan tamamen başlangıç seviyesindeysek, yani az önce söylediğim gibi girişte yarın kilo vermek istiyorum ve yürüyeceğim, ne yapabilirim şeklinde güzel bir Rutinde söyleyeceğim. Şimdi ama nasıl yürümemiz gerektiğine bakalım. Şimdi yürüyüşe karar verdik. Kilo vereceğiz, yağ yakacağız. Çıkıp paytak paytak yürürsek olur mu? Olmaz. Yani tabii ki yürüyüşün her türlüsü muhteşem, her türlüsü sağlıklı. Bir kere hareket ediyoruz yani hiç hareket etmemekten kesinlikle 1000 kat daha iyi. Ama şimdi burada bir hedef var. Çıkalım da azıcık dolaşalım, temiz hava alalım diye yürüyorsak paytak paytak da yürüyebiliriz tabii ki. Ama amaç kilo vermekse, amaç yağ yakmaksa arkadaşlar ağır ağır böyle yavaş yavaş yürümek maalesef ki yeterli etkiyi vermiyor bize. Bizim tempolu yürümemiz gerekiyor ki yağları yakmaya başlayalım. Bunun için de arkadaşlar bir yöntem var. Küçük bir formül. Bu formüllü hali olacak. Bir de formül yapmayanlar için olan halini de söyleyeceğim. O formül de şu. Hemen formülü not aldığım yerden bakarak okuyacağım. Yağ yakım nabız aralığında olması gerekiyor vücudun. Yağ yakmak istiyorsak eğer. Bu da genelde maksimum kalp atış hızının %60 ve %70'i arasındadır. Yani maksimum nabzı bulmak istiyorsak, yani yağ yakımı için yürürken en iyi aralık maksimum nabız aralığı 220'den yaşınızı çıkarıyorsunuz arkadaşlar ve hem %60'ını hem de %70'ini alıyorsunuz. Bu da sizin yağ yakım aralığınız oluyor. Diyelim 30 yaşında biriyseniz 220'den 30'u çıkarıyorsunuz 190. 190'ın bir %60'ını alıyoruz 114. Bir de %70'ini alıyoruz 113. İşte 114 ile 113 pardon 133. 114 ile 133 aralığındaysa eğer nabzınız ideal yağ yakım aralığındasınız. Ama bütün bunları hemen şöyle atalım çöpe. Ne matematik yapacak halimiz var diyelim. Ne de yani böyle hesap kitapla uğraşmak istemiyoruz biz canım. Çıkıp dümdüz yürümek istiyoruz. O zaman ne yapabiliriz derseniz. Arkadaşlar yapacağımız şey yürürken konuşuyor olabilmemiz gerekiyor ama şarkı söyleyemiyor olmamız gerekiyor. Budur. Budur bakın. Bu aralık sizin yağ yakım aralığınız arkadaşlar. Boş verelim hesapları, kitapları. Ama ben yine de söyledim. Hesaplamak isteyen olursa şayet bu şekilde hesaplayabilir. Akıllı saatiniz varsa zaten akıllı saatler nabız aralığını gösterdiği için onlara bakabilirsiniz. Ben öyle yapıyorum şahsen ama bazen saatimi takmadan çıkıyorum. O zaman da tamamen az önce size söylediğim şekilde hareket ediyorum. Yani yürürken konuşmalıyım ama şarkı söyleyememeliyim. Bu tempoda olmalıyım. Yürürken bir de bazen şöyle şeyler yapabiliriz arkadaşlar ki buna aralıklı yürüyüş deniliyor. Bu da yağ yakımında çok etkili ve ben de yapıyorum bunu. O da şöyle ki mesela 2-3 dakika tempolu yürürsünüz. Yani temponuzu birazcık daha arttırırsınız daha doğrusu. Sonra 1 dakika yavaşlarsınız, yavaş yürürsünüz. Sonra tekrar 2-3 dakika tempoyu arttırırsınız, tekrar yavaş yürürsünüz 1 dakika. Ya da ne bileyim sizin için süre 2-3 dakikaya 1 dakika değil de 4-5 dakikaya 3 dakika şeklindedir. Hiç önemli değil. Bu da olur yani. Bazen de böyle yürüyebilirsiniz. Buna da aralıklı yürüyüş deniliyor ve kesinlikle nabzı bir arttırdığı bir düşürdüğü için yağ yakımı konusunda çok etkili. Bir diğeri nabzı hiç bozmamak Ve kaç dakika yürüyeceksek o kadar dakika devam etmek. Mesela 40 dakikalık bir yürüyüşe çıktık diyelim. Nabzımızı sabitledik. Tempomuzu yani sabitledik. Arkadaşlar 40 dakika boyunca bu tempoyu hiç bozmamak. Dümdüz yürümek. Bu da bir diğer yöntem. Bu yöntemlerde de şunu söylemeliyim ki 20 dakika arkadaşlar minimum yürüyorum ben. Çünkü 20 dakikanın aşağısı maalesef vücut için henüz böyle yağ yakımına girmemiş oluyor. Yani 10-15 dakikalık yürüyüşle yürümüş oluruz tabii ki sağlıklı her türlü az önce söylediğim gibi. Ama olay kilo vermek ve yağ yakmaksa maalesef ki 20 dakikayı biraz aşmamız gerekiyor. Yani benim için süre minimum 30 dakika kendimde. 30 dakika yürüyorum. Tabii ki 30 dakikalık çıkmıyorum ama diyelim bir şey oldu ve bırakmam gerekiyor. 30 dakikadan sonra bırakabilirim. Ama 10 dakikada falan kesinlikle bırakmıyorum arkadaşlar ve genelde 40 dakika mutlaka yürüyorum. Fazlası benim için ek. Dediğim gibi hani 7000 ile 10.000 adım arası yürüdüğüm için 40 dakikadan başlıyor benim için minimum. Bazen 50 dakika, bazen 1 saat sürüyor. Şimdi diyelim ki buraya not aldığım için telefonumdaki notlara oradan bakacağım bazen. Diyelim ki yeni başladık. Ne yapalım? Geldik bu kısma. Arkadaşlar yeni başlayanlar için bence en ideali şu. Öncelikle hedefi direkt böyle 10.000 15.000 adımlarda bence tutmamak gerekiyor. Bu biraz yorucu olabiliyor ve yoruculuk da birazcık motivasyon kırıcı olabiliyor. Ben de hemen böyle kilo vermeye ilk karar verdiğim gün çıkıp da 15.000 adım atmadım. Bence biraz yavaştan başlamak en iyisi. Mesela yeni başlayan biriyseniz sizin minimumunuz 5.000 adım olabilir. Ben kendime 7.000 adım dedim ya. Siz mesela 5.000 adım dersiniz minimumunuza ve bir hafta boyunca minimum 5.000 adım atmayı hedeflersiniz örneğin. Yani yaklaşık 30 dakika ile 45 dakika arası diyebiliriz buna. Çok böyle depar atarak yürümeye odaklanmayın. O az önce söylediğim o aralığı kesinlikle bozmamak bence en ideali. Yani konuşuyor olmak ama şarkı söyleyemiyor olmak aralığını kaybetmemek lazım. Yani ondan da böyle hızlı koştura koştura gitmemek gerek bence. Özellikle de yeni başlayan biri için. Diyelim bir hafta bu şekilde hareket ettiniz. Vücudunuzu alıştırdınız. Artık böyle işte kalp atışınız bir hafta önceki gibi değil. Kendinizi daha iyi hissediyorsunuz. İkinci hafta olayları bir tık arttırabiliriz. Mesela minimum 5000 adımınız benim gibi minimum 7000 adıma gelebilir. Bu kez hedefinizi 7000 ile 10.000 adım yaparsınız mesela benim gibi. Bir de şunu söylemeliyim ki bence bu çok önemli. Yani bu başlangıçlar ve genel herkes için önemli. Ben hala yapıyorum her yürüyüşe çıkmadan. 5 dakika ısınma, 5 dakika soğuma. Isınma hareketleri yapmaktan bahsetmiyorum ama tabii o da yapılabilir elbette ama ben yavaş yürümekten bahsediyorum. Hemen diyelim kapıdan ayakkabılarımı giydim, yürüyüşe çıkacağım değil mi? Hemen koştura koştura böyle yürümüyorum. Nabzımı böyle Yağ yakım aralığına getirerek. Önce bir 5 dakika yavaş yavaş yürüyorum arkadaşlar. Benim evime çok yakın bir park var mesela. Ben orada yürümeyi seviyorum. Mesela o parka gidene kadar örneğin ben birazcık yavaş tempo yürüyorum. O 5 dakikayı. O esnada arkadaşlar kendimi, bacaklarımı, vücudumu bir ısındırmış oluyorum. 5 dakikanın sonunda artık böyle adımlarımı arttırmaya ve tempomu arttırmaya başlıyorum ve yağ yakım aralığına getiriyorum. Son 5 dakikada bu arada aynısını yapıyorum. Yürüyüşüm bitti diyelim. Yani tempolu bir şekilde yürüdüm. Güzel yağ yakım aralığından hiç çıkmadım. Yani konuşabiliyorum ama şarkı söyleyemiyorum temposundayım. Ve bitirdim diyelim. 45-50 dakika yürüdüm arkadaşlar. Son 5 dakika eve gideceğim zaman yine yavaşlıyorum. Sakin sakin yürüyorum. Vücudumun birazcık soğumasına izin veriyorum. Bence bu çok önemli her seviye için. Hemen plana geri dönersek arkadaşlar ilk haftayı o şekilde geçirdikten sonra ikinci hafta benim gibi yine minimum 7000 adım, 10.000 adımla devam edebilirsiniz demiştim. Ondan sonraki haftalarda da zaten iyice alışmış olacaksınız ve çok güzel de arkadaşlar bunu düzenli yaparsanız sonuç almaya başlayacaksınız. Bakın 2 haftadan bahsediyorum. 2 hafta boyunca her gün yaparsanız zaten muhteşem bir şey. Yani sonuca inanamazsınız aynada ama haftanın 5 günü falan yapmanız da kesinlikle sizi müthiş sonuca götürecek. Bakın şu fotoğrafımı ekrana bırakayım. Şu fotoğraf benim birazcık kendime şok olduğum fotoğraftır. Bu da ikinci kendime şok olduğum fotoğraftır arkadaşlar. Ben çünkü düzenli olarak full yürüyüşe gidiyorum. Aynada evde de kendime bakıyorum ama tam fark edemez ya insan. Tam fark edilmiyor. Ben burada bir mağazadaydım ve bu arada ben burada yine yürüyüşten dönüyordum. Yaklaşık bir saate yakın yürüyüşümü tamamlayıp merkeze uğramıştım ve merkezde mağazaları gezip eve giderim diye düşünürken mağazanın aynasında çekildim bu fotoğrafı ve mağazada kendime bakarken dedim ki bacaklarıma ne olmuş, incecik. Bu da yine aynı şekilde bacaklarımın ne kadar inceldiğini fark ettiğim bir diğer fotoğrafımdı. Arkadaşlar buralarda ben öyle aylar falan geçmemişti yani. Ben daha nasıl desem yani yürümeye başlamamın ikinci belki de üçüncü haftasında falandım. Bacaklarımdaki sonuç gerçekten benim için şaşırtıcı dereceydi. Ama bunun sonucunu ben düzenli yaptığım için aldım. Yani öyle canım istediğinde haftada bir çıkmadım. Bakın düzenli. Hiçbir şey beni evden çıkmaktan alıkoyamadı. Ne kötü hava şartları ne başka bir şey. Hep çıktım arkadaşlar. Eğer bu şekilde alıştırdıysanız kendinizi diğer haftalar böyle gitmeye devam edebilirsiniz. Ama diyorsanız ki eğer ben zorluğu bir tık daha arttırmak istiyorum. Yani minimum 7000 10.000 adım da bana artık hiçbir şey gibi geliyor. O zaman mesela minimumunuz 10.000 adım olur. Maksimumunuz da mesela 12.000 adım olur. 10.000 ile 12.000 adım arası atarsınız mesela ve bitirebilirsiniz. Bu da yine planlardan bir tanesi. Ben genelde dediğim gibi 7000 10.000 adım o aralığında kendimi tutuyorum. Ondan daha da daha da fazla yürümek ki Yürüyebilirim tabii ki ama dediğim gibi beni biraz yoruyor. Yoruluyorum, çok fazla iştahım açılıyor. Gün içerisinde başka şeyler yapacak enerjim kalmadığı için kendimi de böyle o kadar çok zorlamıyorum. 1,5-2 saat çıkayım, yürüyeyim, işte 20.000 adım atayım, 16.000 adım atayım falan. Buralarda yokum arkadaşlar. 7.000 10.000 adım atmak da müthiş sonuç veriyor yani benden gördüğünüz üzere. Önemli olan süreklilik arkadaşlar. Haftada bir yürüyecekseniz ama 20.000 adım atacaksanız hiçbir anlamı yok. Siz her gün yürüyün, 7.000 adım yürüyün ama. O zaman sonuç alırsınız bakın. Gerçekten ben bu sonucu aldığım için söylüyorum. Bu arada yürürken aç karnına yürümek yağ yakımını artırır derler. Ben aralıklı oruç yaptığım zamanlar, yani 7-24 aralıklı oruç yapmıyorum tabii ki. Ama yaptığım zamanlar saat de erken çıkacaksam eğer yürüyüşe aç karnına çıkabiliyorum. Ama onun dışında aralıklı oruçta değilsem de aç karnına çıkacağım diye kendimi şartlamam arkadaşlar. Yani bu herkes için uygun olmayabilir. Kimilerinin başı dönebilir, midesi bulanabilir. Aç karnına yürüdüğü için bir de tempolu yürüyoruz ya. Yani kan şekeri düşebilir vesaire. Böyle problemlerin olmasını tabii ki kimse istemez. Ben de kendim de istemiyorum. Çok tok bir şekilde yürümek de biraz rahatsız edici. Yani böyle yeni yemekten kalktıysanız ve böyle bir de büyük bir öğün yediyseniz yine yürümek çok tatlı olmuyor. Bir tık tatsız ama ben onun için şöyle yapıyorum. Mesela bir tane muz ya da işte bir avuç kuru yemiş, badem falan atıyorum ağzıma ya da bir elma mesela yiyip öyle yürüyüşe çıkıyorum. Gerçekten çok daha enerjik hissediyorum kendimi. Yani karbonhidrat yiyorum aslında. Karbonhidratlar bizim enerji kaynağımız ya. Karbonhidrat yiyorum ama bunu böyle sağlıklı alternatiflerle sağlıyorum. Yani muz gibi, elma gibi ya da bana enerji verecek şeyler, kuru yemiş. Fıstık ezmesi yiyorum mesela. Bir tatlı kaşığı fıstık ezmesi atıyorum ağzıma. Yarım da muz yiyorum. Hemen yürüyüşe çıkıyorum arkadaşlar. Çok güzel enerji veriyor. Hem böyle inanılmaz açlık çekeceksem eğer ve böyle başım dönecekse falan onu tamamen önlemiş oluyor. Önemli olan da zaten yani aç olayım ama hani bayılırcasına yürüyeyim, sıkıntı yok falan böyle bir şey değil. Her şeyden önce bizim için önemli olan sağlığımız tabii ki de. Ve sağlıklı bir şekilde yürüyebilirsek biz olumlu sonuç alırız. Yani yarı yolda kan şekeriniz düşecekse, işte yürüyemeyecekseniz, dönüp eve gelmek zorunda kalacaksanız falan filan ne gerek var ki, değil mi? Ağzımıza böyle bir tık bir şeyler atmak, enerji takviyesi alıp mis gibi yürümek çok daha mantıklı. O yüzden ben de çoğu zaman böyle yapıyorum arkadaşlar. Düşünüyorum başka söylemediğim bir şey kaldı mı diye. Bence kalmadı. Yine sizin merak ettiğiniz şeyler olursa benim söylemeyi unuttum. Mutlaka aşağıya yazın arkadaşlar. Hepinize teker teker döneceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen, yani like tuşuna basarsanız çok sevinirim. Ve tabii kanalıma abone değilseniz lütfen abone olursanız da çok çok sevinirim. İzlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Öpüyorum sizi. Bir sonraki videomda da görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.